Türk milletinin sponsorluğunda Erdem Atay Gündemi Yorumluyor programı başlıyor.
Erdem Atay Gündemi Yorumluyor programına hoş geldiniz. Herkese Cumhuriyet ve Atatürk'le selamlar. Herkese günaydınlar dileriz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Yılmaz.
Nasılsın, iyisin abi? Bugün geç kaldık, kusura bakmayın. Sevgili seyirciler, onlara da söyleyelim.
Burada bekliyoruz, oturuyoruz işte. Daha bir türlü yayına giremediniz yani.
Bir programda ufak bir sorun oldu o yüzden.
Evet. Evet. Şimdi şöyle izleyicilerden falan şimdi yorumlara bakıyordum da yorumlarda sürekli bir engel hani göremiyoruz. İşte birisi arkadaş demiş X'te Erdem Atay'ın tweetlerini göremiyorum. İşte şeyde burada engellerle karşı karşıyayız. Bir de Tulpar şey yazmış. YouTube engellemelerine ilgili mail atıyorum okudun mu diye. Ben okumadım. Bilmiyorum siz okudunuz mu onu bilmiyorum. Bir daha atarsan çok sevinirim. Vallahi ben de aynı şeyden müzdaribim. Açıyorum açıyorum kendi programımızı bulamıyorum. Böyle engellerle karşı karşıyayız. Yapacak bir şey yok yani diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Açılır bir gün. Bir gün sonra tekrar engellenir. Bir gün tekrar açılır. Bir gün engellenir. Devam ederiz öyle, yapacak bir şey yok.
Her sabah söylediğimde giremiyorum. Gündem yoğun, hemen geçeyim diyemiyorum. Biraz <laughs> gündem bulmakta da zorlandık.
Gündem boş yani gündemde hiçbir şey yok ya, çok şaşırtıcı bir şey. O yüzden fazla uzatmayalım yani. Evet.
Bese Hozat iktidar.
Ya direkt ilk onunla mı başlıyoruz? Zaten programın konusu o.
Tamam, yer değiştirdim.
Onu sonra yer değiştir.
Tamam, yer değişti.
Başka bir şey yap. Mesela Erdoğan NATO zirvesinden girelim mesela.
Ha, öyle mi yapalım?
Öyle yapalım.
Tamam, tamamen değişti şu anda. Erdoğan NATO zirvesinde bölgede yaşayan Kürt vatandaşlarımla hiçbir sıkıntımız yok. Gayet iyi gidiyor. Parlamentoda güçlü bir potansiyele sahipler. Randevu istediler. Pervin Hanım'ı ve rahmetli Sırrı Bey'le görüştük. Yine bir görüşme talepleri var. Yine bir görüşme yapacağız. Yakın bir zaman içinde ifadelerini kullandı.
Valla görüşeceklermiş. Açılım için gerekli adımlar atılacakmış. Şimdi yeni bir görüşme olacakmış. Bunu AKP adına işte zaten artık Recep Tayyip Erdoğan çok net bir şekilde söylüyor. Valla görüşme olacak, ne oluyor bilmiyorum. Askıya mı aldılar açılımı? Ne yapmaya çalışıyorlar? Niye gündemde değil? Hani şeyi mi bekliyorlar? Herkes CHP'nin şeyini mi bekliyor? Kayyumunu ya da işte mutlak butlanını mı bekliyor? Neyi bekliyor ben anlamadım. Ne yapacaklarsa yapsınlar. Komisyon kuracaklar, bir türlü onu bir toplayamadılar. İşte bir PKK hazırlıkları falan devam ediyor bakalım da Erdoğan da görüşüversin bakalım ne yapacak.
Selahattin Demirtaş'ın 42 yıl hapis cezası aldığı davada bir yılda yazılan 32 bin sayfalık gerekçeli karar açıklanmış.
Şimdi bu acayip bir şey. Bu gerçekten acayip bir şey. Dünya tarihinde yokmuş. Ben avukatlarla konuştum. Şimdi hatta o konuşmadığım bazı ayrıntılar falan da aldım. Ya inanılmaz bir şey ya. Gerçekten bak. 32 bin sayfalı gerekçeli karar. Yani şimdi bu hesap edersen yani 300 sayfaya bozsan hani 200 tane roman demek abi. 200 tane roman. 200 roman 300 sayfadan hesapla. Şimdi bir avukat geldi, dedi ki ben avukatım. Ya ben şimdi mesela öyle bir avukat olsam abi, bu Kobani davasında bir avukat, Allah benim belamı versin, aldığım paranın da al, şey olsun dersin yani. Ya böyle bir şey var mı? Şimdi bak şimdi gerekçeli o şey okuyayım dese, ben not aldığımı da söylüyorum, oradan bakıyorum. Abi günde bir kitap okusa diyelim. Bir kitap günde. Abi 200 güne ihtiyacı var. 200 güne. Yani adam her gün bir kitap okusa, bir de şöyle, yani kitabı <clears throat> şöyle okuyamazsın. Yılma Başar Korkmaz'la ilgili bölümü ben okuyayım avukat olarak yeter diyemiyorsun. Hepsi birbirine bağlı. Şimdi bu 32 bin sayfa sırf bu karar bozulsun diye yazılmıştır abi. 32 bin sayfa nedir ya? Nedir abi? Nasıl bir şeydir bu? Nasıl bir mantıktır? Bu şeye benziyor. Yani bir bak şimdi bu UYAP sistemine yüklenmez. E-postayla gönderilmez. 32 bin sayfadan bahsediyorsun ya. Ya bunu millet nasıl okuyacak? Bir de nasıl paylaşılacak yani gerekçeli karar? Şimdi bunu geçtim. Bak Ergenekon'un gerekçeli kararı yaklaşık 16 bin sayfaydı. Bak 16 bin sayfaydı. Şeyi de iddianamesi de 2500 sayfaydı. 2450 gibi bir şeydi. Şimdi 16.000 sayfa gerekçeli kararda gene hiçbir şekilde okuyamıyordum. Şimdi bunlar ne yapmaya çalışıyor abi? Ne yapmaya çalışıyorlar? Garip bir şey. Ve ben bu tamamen şey yani <laughs> şey diyordu bir tane avukat, dedi ki abi de terör uyguluyorlar bize dedi ya. Böyle bir terör faaliyeti bu dedi yani. <laughs> Hakikaten ya 32 bin sayfa abi ben nasıl okuyacağım? Böyle avukat ne yapsın avukat abi? <laughs> Ben anlayamadım. Kim ne yapacak yani? Kim nasıl okuyacak onu ya? Böyle bir şey var mı ya? Şu an komedi bir şey ya. Çok şey söylenir de muhtemelen abi burada bak bir de böyle şeyler bu 32 bin sayfalı gerekçeli kararda Kesinlikle şey yapamazsın mesela. Yılma Başar Korkmaz'ı kurtaracaksın. Tamam mı? Planlamışlardır. Kurtaracaklardır. O 32 sayfa içerisinde o oradan gider. Kurtulur. Büyük bir adamı, çok kritik adamı kurtarırsın böyle şeylerde. Basit ifadelerle aslında okunsa herkes her şeyi anlar ama böyle bir şey yapıyorsan birilerini kurtarmak istiyorsundur. Belki de bu gerekçeli kararla işte şeyi uzatmak istiyorsundur. Şimdi mesela bir ceza verecekler, tamam mı diyelim. Farz edelim ben 32 bin sayfa gerekçeli karar yazdılar. Böyle 10 kişiyi attılar işte. Yine aynı bu şeyde. Abi bunu okuyana kadar geçen zamanda adamlar tutuklu kalır. Ya da tutuksuz yargılanır. Adam dışarıda gezer, dolaşır. 10 yıl geçer bu. 10 yıl sürer bu yani. 10 yıl. Ne yapmayı? Cezayı bekletiyor musun? Zaman aşımı yapıyorsun? Orada bir garip bir durum var yani. Garip bir durum var.
KCK yöneticilerinden Bese Hozat, iktidarın terörsüz Türkiye ve PKK silah bırakacak, gelip teslim olacak yaklaşımını reddettiklerini belirterek PKK bu yaklaşımla bu anlayış karşısında ne silah bırakır ne gelip teslim olur. Bunları, bu tür gündemleri, bu tür değerlendirmeleri de şiddetle eleştiriyoruz ve reddediyoruz ifadelerini kullandı.
Şimdi Bese Hozat'ın söylediği bu KCK Yürütme Kurulu'nun eş başkanı bu kadın. Şimdi bu sadece onu söylemiyor. Diyor ki şimdi terörsüz Türkiye ifadesini bırakın artık diyor. Biz bu ifadeyi reddediyoruz diyor. Asıl diyor barış ve demokrasi süreci denilsin bunun adına diyor. Sonra devam ediyor, diyor ki İsrail ve İran, çoğun bak PKK açık açık tehdit ediyor. İsrail ve İran'a ders, İran savaşı ders olsun diyor Türkiye'ye. Bu diyor sıra diyor Türkiye'ye gelmiştir. Bak sıra Türkiye'ye gelmiştir. Bölgede de diyor yeniden bir dizayn durumu söz konusu diyor. Almış haberleri. Bölgede yeniden bir dizayn konusu. Dolayısıyla bu dizaynı da işte Türkiye üzerinden yapacaklar diyor. Biz diyor barış sürecini işte bu yüzden şey yaptık diyor, önerdik diyor. Ama diyor Türkiye adım atmadı diyor. Bak şimdi. Türkiye adım atmadı diyor. Bizden de kimse şunu beklemesin diyor. Ben işte yasal ve anayasal düzenlemeler yapılmadan yok silah bırakacakmışız. Yok işte kendimizi şey yapacakmışız. Feshedecekmiş böyle hani. Feshetti, silah bıraktı falan diyoruz ya. Ya kimse bizden yeni bir adım beklemesin diyor. Açık ifadesi de şu. Diyor ki biz diyor savaş eğer diyor şeyse yasal ve anayasal düzenlemeler olmazsa biz bu süreçte yokuz. Aksi takdirde diyor zaten diyor dizayn ediliyor. İsrail ve İran mevzusu savaşı Türkiye ders olsun, sıra Türkiye'de diyor. Aa, ne kadar benzer bizim anlattıklarımızda ve çok net ifade ediyor bunu. Ve diyor ki bak şimdi uğraşıp duruyorlar komisyonda komisyon, mecliste komisyon kurulsun falan. Bese Hozat diyor ki komisyon komisyon hikaye diyor.
Önce diyor yasal anayasal düzenlemeyi çıkarsınlar. Ondan sonra baksınlar komisyon mu kuruyorlar falan filan yani. Yasal ve anayasal düzenlemeler yapmadıkları sürece komisyon komisyon hikaye, biz de diyor geri adım atmayız. Burada şunu söylüyorum. Alın size PKK, alın size terör örgütü, alın size terörsüz Türkiye, alın size barış ve demokrasi, alın size bak savaştan çıkacak falan işte Türkiye'ye operasyon. Al gitsin Recep Tayyip Erdoğan Demler'le görüşsün bakalım.
Erdoğan NATO zirvesinde Trump'la yaptığımız görüşmede S-400'ü konuşmadık. O gündemimizde değil. O iş bitmiştir. F-35'i görüştük. F-35 konusunda 1 milyar 300 milyon dolar gibi bir ödeme yaptık. F-35'leri alma konusunda Trump'ın iyi niyetli olduğunu gördük dedi.
<clears throat> Valla F-35'i hala istiyor olmaları kabul edilemez bir şey. F-35'lerle ilgili Veryansın TV'de onlarca yayın var. Beyazıt Karasaç'ta yaptığımız. F-35'ler sağlıklı şeyler değil. Ancak bizim Kaan uçağını yapana kadar bizim acilen bir uçak temini yapmamız gerekiyor. Çok büyük bir krizle karşı karşıyayız. F-16'lar da vermiyor. İşte Eurofighter'lar konuşuluyor, şunu bunu konuşuluyor ama bir eksiklik var. Bütün askerler de onu söylüyor. Türkiye'nin bekası açısından sıkıntı. Ama bu F-35 mevzusunda yani hala ısrarcı davranmaları yani kabul edilemez bir şey diye söyleyeyim ben.
Muharrem İnce sonrası genel başkanlık vekilliği koltuğuna oturan Asup...
Ya bu açılım şeyle ilgili, NATO ile ilgili bir şeyler söyleyelim.
Tamam.
Şimdi NATO ile ilgili şimdi bizim haber şeye bakıyorsun. 2026'daki NATO toplantısı Türkiye'de olacakmış. Bu önemli. Tabii şimdi bu önemli ama NATO'da ne konuşuldu, ne yapılacak falan bunları ayrıca konuşuruz. Ben şunu söylemeye çalışıyorum. Bu şeyde AKP medyası bak şimdi. Geliyor görüşme yapıyor İngiltere işte başbakanıyla falan filan. Recep Tayyip Erdoğan İngiltere Başbakanını kabul etti. Oğlum nerede? Türkiye'de misin? Yani Türkiye'de geldin evine kabul etti. Recep Tayyip Erdoğan bununla görüşmeyi kabul etti. Böyle büyütme büyütme böyle bir ya artık yalakalığın şeyin bir şeyine geldik. Zirvesine çıktı yani, tamam mı medya? Şimdi bir de böyle bir parmak mevzusu vardı ya, şimdi parmak mevzusu.
Macron'da
Macron'un parmağı falan. Şimdi Macron'u almış alaşağı etmiş. Bak şimdi <laughs> onu bir izleyelim. Bunu gönderdim Barış'a. Bir izleyelim bakalım. Var mı? Heh.
var. Bu eski. Bunu hatırlayalım bunu işte.
Bu eski bu parmak bak ha, bu çok önemli.
Hatırlayalım bunu.
Ha, hatırlayalım diye bunu koyduk değil mi? Bak şimdi parmağı tuttu. İşte diyor büyük diplomatik işte şey hamle. İşte Macron elini tutarak onu rezil etti. Üstünlük göstergesi işte üstünlük yaptı falan filan diye böyle anlat.
Hakan Fidan'a da öyle yapıyorlar. Şöyle baktı.
Şöyle baktı böyle baktı falan. Şimdi bu da yeni. Bak aldı garibimi. Bak şimdi bak.
Aldı. Gene bir <laughs> aldı şimdi bak abi oraya tut tut <laughs> gönderiyor. Abi bu Macron'un çektiği nedir? Tamam mı? Yani karısından dayak yiyor, tokat yiyor.
Eşinden de dayak yedi.
Erdoğan parmağını tutuyor. Yok işte alıyor fırlatıyor falan şeye. Böyle garip bir şey. Şimdi madem bu kadar güçlü Recep Tayyip Erdoğan, bak şimdi bunu da alıyorlar böyle işte Recep Tayyip Erdoğan Macron'u savurdu falan böyle şeye getirdi falan. Ya var ya, yani ülke saçma sapan bir yere geldi. Bu AKP medyası ya kalsın hocam, önemli değil. Ya bu AKP medyası öyle bir rezilliğin içerisinde ki. Yani Recep Tayyip Erdoğan nasıl öveceğiz, nasıl yapacağız falan. Ya madem bu kadar kral hareketler biliyor Recep Tayyip Erdoğan. Ha muazzam işler biliyor. Parmak tutuyor falan filan böyle alıyor savuruyor. Bir Trump'a da yapsa da bir görsek yani. Mesela Trump'ın parmağını tutsun mesela. Şöyle. Parmağını tutsun şey yapsın. Ya da ne bileyim yani bir hareket yapsın falan Trump'a işte. Ya bu medya var. Ben hayatımda bak gerçekten bu kadar yalaka, bu kadar dal kavuk olan bir medya ülkesi bilmiyorum yani. Yani bu kadar yoktur diyor düşünüyorum ya. Ya bu kadar ya her yaptığı hareket üzerinden böyle bir şey yani. Felaket ya. Kabul etti ne ya? Ya kabul etti. Recep Tayyip Erdoğan bunu kabul etti. Adam şeye gitti. Neydi Macaristan geçen yapmıştık yani. Macaristan'a mı gitmişti falan filan. Ya gitti adamla konuştu kabul etti diyor. Ha, adamın memleketindesin kardeşim ya.
Macaristan.
Macaristan'da değil mi?
Macaristan'da.
Ha adamın memleketindesin. Şöyle bir şey oluyor yani. Veryansın TV'ye adam geliyor. Adam diyor ki burada konuşuyoruz adamla mesela. Kabul etti. Beni kabul etti falan filan. Yani burada konuk geliyor. Konuk diyor ki Veryansın Tv işte bilmem X kişiyi kabul etti. Yani tam tersi. X kişi Veryansın TV'yi kabul etti.
Erdem Atay'ı konuk ettim falan.
Ha, böyle saçma sapan bir şey ya. Yalakalın artık bir sınırı olsun ya.
Muharrem İnce sonrası Genel Başkanlık Vekilliği koltuğuna oturan Asuman Ali Güven, defolu Genel Başkan Özgür Özel partimizi tasfiye ediyor diyen Genel Başkan Yardımcısı Ömer Özdoğan'ı görevden aldı. Özdoğan, Memleket Partisi'ni teslim almanıza ve katletmenize asla izin vermeyeceğiz dedi.
Memleket Partisi'nde sular durulmuyor. Ne olacak ne bitecek falan diye bir İstanbul İl Başkan Yardımcısı herhalde şey demiş. Çok acayip bir şey söylemiş. Çok mantıklı. Diyor ki yani şu an şifayen söylüyorum. Ya diyor ki madem diyor hani partiyi kapatacak olan memleket partiler partiden istifa etsin. Ne gereği var hani kapat, istifa et git, biz partiyi devam ettireceğiz kardeşim, sana ne? Hani partiyi kapatmak için ısrarla durmalarındaki mantık ne? Biz partiyi devam ettireceğiz diyor. Özgür Özel buna ne karışıyor? Abi Özgür Özel işte onu söylüyor yani. İşte de defolu genel başkan dedi hani Özgür Özel'le Bunu söylüyor. Ya acayip bir yerdeyiz yani. Acayip bir yerdeyiz. Gerçekten arkadaşlarını, evlatlarını sokakta bırakan bir adam rolüne döndü Muharrem İnce. Burası bari çözüm yap ya. Sen kendin kapat. 2 gün daha bekle. Niye hemen 30'unu bekleyecek çünkü. 2 gün daha bekle. Yok. Bekleyemedi. Bekleyemedi çünkü o operasyonu içeriden hemen yapılması lazım. Hemen yapılması lazım. Bir gün tık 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 ya. Hemen olağanüstü kurultay topla. Hemen kapat partiyi. Partiyle beraber giriyoruz de. İçerideki adamları da kavganın içerisine sürükleme. Böyle bir şey olabilir mi?
Özgür Özel, Erdoğan'a sesleniyorum. Benim adayım belli. Sandığı istiyoruz. Oyumuz belli, oyun belli. 2 Kasım Pazar günü çık karşımıza, getir sandığı. Seni %29'la orada oturtmam. %29'la orada oturamazsın. Milletten kaçamazsın. Cesaretin varsa hodri meydan dedi.
Çok gülüyorum ya. Ya bir de şey gibi, tamam mı? Devlet Bahçeli gibi tarih vermesi falan böyle. Sanki yani Devlet Bahçeli bugüne kadar hani bir şu tarihte seçim vardır falan diyor. O tarihte seçim oluyor da bu da şimdi hani Devlet Bahçeli rolüne girip hani 2 Kasım'da gel falan işte gel şunu bu. Gitti ya, kendi gidecek ya. Şimdi bir şey meydan okumaya çalışıyor falan. Böyle bir garip bir şey. Şimdi Özgür Özel Avrupa turuna çıkıyor. Avrupa turundan özellikle Almanya'ya gidecekmiş falan işte anlatıyor. O giderken de gene işte şey diyor. İşte açılımla ilgili bir şeyler anlatıyor böyle. İşte açılım diyorum, özür diliyorum. İBB operasyonu ile ilgili bir şeyler anlatıyor. Diyor bunu diyor anlatacağım diyor ben diyor. Ama diyor sonra da bana diyecekler ki diyor Türkiye'yi şikayet etti. Özgür Özel gitti. Yurt dışında Türkiye'yi şikayet etti diyecekler diyor. Kardeşim diyor ben diyor Türkiye'nin diyor şurada arkasındayım, burada arkasındayım, burada arkasındayım, burada ama kusura bakmayın burada arkasında olamayacağım diyor. Var video vardı ya, videoyu atmıştım. Onu hazırladık mı?
Hazırladık.
Ya bir onu bir dinleyelim bak şimdi.
Üç kez üst üste en güvendiğin kişileri, başbakanını, meclis başkanını, Çevre Şehircilik Bakanı aday gösteriyorsun. O şehir önce karşısındaki İmamoğlu'nu 13.600 oyla, sonra 806.000 oyla, sonra 1 milyon 100 bin oyla seçiyor. Son seçimi hazmedemiyorsun, alıp içeri atıyorsun. Atacağın gün ne gün? Cumhurbaşkanı adayının belirleneceği ön seçim günü. Ondan 4 gün önce alıp seçimi iptal ettirmeye çalışıyorsun. Etmiyorum, dayanışma sandığı koyuyorum. 15,5 milyon vatandaş arkasına geçiyor adayın. Sen alıp onu Silivri'ye koyuyorsun. Bunu nasıl anlatacağız Almanca?
Vallahi anlatacağız. Ben utanmayacağım. Yapanlar utanacak. Sonra bana kimse çıkıp şey demeyecek. Türkiye'yi yurt dışına mı şikayet ediyor? Vallahi Eurofighter için Türkiye'nin arkasında duruyorum. F-35 için duruyorum. Avrupa Birliği'ne tam üyelik için özellikle gençlerimizin vizesiz Avrupa'yı dolaşması, çalışması, okuması için mücadele ediyorum. Ama bu pisliği sahiplenecek halim yok ya. Buna mı susacağım?
Yani diyor ben diyor yurt dışına Türkiye'yi şikayet edeceğim diyor. Değil mi? Türkçesi bu. Şikayet edecek diyorlar diyor. Ben diyor Türkiye'nin diyor burada arkasında durdum. Burada arkasında durdum diyor. Bunu da diyor Almanca anlatacağım diyor. Bunu nasıl anlatacağız? Almanca çok iyi Almancası var. Almanca anlatacağım diyor. Yani Türkiye'yi şikayet edeceğim diyor. Ya bir insan böyle bir şey. Ya çok garip ya. Çok garip yani. Ya vallahi ne konuştuğunu bilmiyor. Çünkü kendini kaybetti. Özgür Özel'in şirazesi kaydı. Çünkü kaymasının temel sebebi 4 gün sonra verilecek olan karar. Bu karar ne olacak? Mutlak butlan olacak mı, olmayacak mı? Kılıçdaroğlu gelecek mi, gelmeyecek mi? Şimdi burada senaryoları tek tek şey yapalım. Mutlak butlan olma ihtimali. Şimdi 30'unda şey var değil mi? Duruşma var. 30'undaki duruşmada bir hafta ertelenebilir bu arada duruşma. Bir hafta ertelenebilir. Bir 7'sine kalabilir. 30'undaki duruşmada mutlak butlan ihtimali 99. %99. Kimle konuşsam, kim şey yapsam herkes aynı şeyi söylüyor. Ama bu tabii dediğim gibi Recep Tayyip Erdoğan'ın şeyi. Şimdi konuşuyor buradan Özgür Özel. İşte gel 2 Kasım'da şöyle gel, şöyle yeneceğiz, böyle yeneceğiz, Avrupa'ya gidiyorum. Telaş içerisinde Avrupa'ya gidiyor. Telaş içerisinde bu cümleleri söylüyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın da umurunda bile değil yani. Hiç cevap bile vermiyor yani. Çünkü artık kontrol altına almış. Satmışlar yani. Partiye gittiler, Recep Tayyip Erdoğan'a teslim ettiler. Şimdi Özgür Özel son çağrısını şeyini yapıyor. Son çırpınışlarını yapıyor. Avrupa'dan yardım istiyor. Bak diyor CHP operasyon yapacaklar. Buna karşı uluslararası kamuoyunu ayakta tutalım. Hem içeridekileri hem dışarıdakileri tutmaya çalışıyor. Çünkü çaresiz. Gerçekten çaresiz. Şimdi burada büyük ihtimal Kılıçdaroğlu gelecek. Öyle görünüyor. Sonra Kılıçdaroğlu gelecek mutlak butlan. Kardeşim gelmesin işte yönetemez yönetemez falan filan. Gökhan Günaydın. Gelse bile Kılıçdaroğlu yönetemez falan. Ne oldu yani? Özgür Özel mi yönetiyor? Ne yapacak yani mesela? Hemen gidelim. Aa, Kılıçdaroğlu ben kusura bakmayın geldim mutlak butlan. Evet reddediyorum dedi. Şimdi reddediyorum dediğinde ne olacak? Kayyum atayacak. Kayyum atayacaklar. Tamam o zaman ne diyecekler? Kayyumu Özgür Özel mi atadı diyecekler. Kayyum atandı. Geldi. Ya da şunu mu yapmasını bekliyorsun? Kılıçdaroğlu oturacak. Oturduktan sonra Özgür Özel'e tekrar teslim edecek koltuğu. Böyle bir saçma sapan bir şey olabilir mi? Konu artık bunlar şunun için konuşmuyor. Ya kardeşim biz bu hırsızlığı yaptık, Allah da bizim belamızı verdi diyemiyor. Biz bu işte yolsuzluğu yaptık, Allah da bizim belamızı verdi demiyor. <coughs> Biz diyor Bu adam satın alma, delege satın alma, bütün bu işlerde bir sürü oyunlar moyunlar yaptık. Adam bunu yaptık maptık diyor ama kendisi bunları söylemiyor. Varsa yoksa burada stratejik bir şey var. İşte bir saldırı var. Böyle işte planlı bir saldırı var. CHP'yi yok etmeye çalışıyorlar. Yaptıklarınıza bakın ya. Teslim ettiniz Erdoğan'a. Yaptıklarınıza. Bir de gidiyorsun ya. Bir de gidiyorsun şimdi Avrupa'ya şikayete. Ya böyle bir rezillik olabilir mi? Ya Özgür Özel çok çalışkan bir insan, tamam mı? Ama yani gerçekten zavallı durumda ya. Hani gidiyorsun, geliyorsun, konuşuyor, ediyor falan filan. İmamoğlu'na gidiyor falan. Ya bittiniz oğlum işte, bittiniz. Yazık oldu size. Şimdi bak görüyor musun? Şimdi yüzlerce şey tweet gelmeye başladı. Kılıçdaroğlu çok büyük bir başkan. Kılıçdaroğlu şöyle, Piron böyle, dedem harika falan filan, değil mi? Aşıklar şu anda şeyi seviyor. Bunlar da böyledir. Şimdi meclise gittiğimde mecliste konuşuyoruz arkadaşlarla. Dedim ki kaç milletvekili, işte kaç milletvekili vardı işte Kılıçdaroğlu'nun. Yani şu an işte bir ara 70'ti, 50'ye düştü, 20'ye düştü dediler. Şimdi 50 civarında dedi Kılıçdaroğlu'nun milletvekili sayısı. Ama şey olsun, başkanlığa geldiği zaman yaklaşık 110 falan olur. <laughs> Bu da milletvekilinin karakterlerini gösteriyor. Bu hep böyledir abi. Başa gelsin bak nasıl piro miro. Kim Özgür Özel'i hatırlar? Kimse hatırlamaz. Rezil rüsva oldular. Bittiler, mahvettiler. Bu milleti de kandırdılar ve şey yaptılar. Neyse.
Cübbeli Ahmet'in yaptığı son açıklamadan sonra Fatih Altaylı, Cübbeli son olarak beni aradığında kızı için bir saat için aracılık istemişti. En ünlü ve en pahalı bir İsviçre markasının pırlanta kaplı bir modeliydi. Piyasa fiyatı çeyrek milyon dolar. Herhalde saati alamadığı için kızmıştır cevabını verdi.
<clears throat> Şimdi söylenecek çok şey var. Cübbeli Ahmet Fatih Altaylı'ya çok ağır laflar etti, şaka gibi. Halbuki Cübbeli Ahmet'i piyasaya öğreten ve tanıtan Fatih Altaylı. Fatih Altaylı onun yaklaşık 4 kere mi ne çıkardı? Bu çıkardığı bu programlar zannedersem herhalde bir yani 60 milyon 70 milyon izlendi. Cübbeli Ahmet'i çok sempatik, çok samimi, çok güzel bir hoca, harika hoca diye böyle samimiymiş ya biz bu hocayı böyle bilmiyorduk diye algılara yerleştiren Fatih Altaylı'ydı. Fatih Altaylı Cübbeli'ye tarihin gelmiş geçmiş en büyük iyiliğini yaptı. Bu millet Cübbeli mesela konuşuyor konuşuyor, adam Türkiye karşıtı konuşuyor, işte Cumhuriyet, laiklik karşıtı konuşuyor. Ay ne kadar ama çok tatlı değil mi? Çok komik, çok zeki, çok aptala döndürdü bu milleti yani. Kim yaptı? Fatih Altaylı. Şimdi Fatih Altaylı içeri girdi, Cübbeli lafını ediyor. Şimdi Cübbeli ne diyor? Fatih Altaylı ne diyor?
Saat için aracılık istemiş.
Son kez beni aradığında, son olarak beni aradığında diyor, kızı için bir saat için aracılık istemişti. Şimdi Fatih Altaylı da sanki komisyoncu gibi. Niye saatle ne aracılığından bahsediyor?
Ondan niye istiyor?
Niye ondan istiyor? Anlayamadım yani. Ya sen şu saatçiyi tanıyorsun falan. Koleksiyonu falan mı var? Bilmiyorum. Belki de hani mantıklı bir şey vardır herhalde. Yani sen niye bunu arıyorsun ve söylüyorsun ki? Arıyor, söylüyor. Şimdi en ünlü ve en pahalı bir İsviçre markası. Patek Philippe muhtemelen. Ben söylüyorum reklamı. Patek Philippe bize reklam versin. Çok söyledik. Tamam mı? İsviçre markasının pırlanta kaplı bir modeliydi. Piyasa fiyatı çeyrek milyon dolar. Çeyrek milyon dolar. Kaç lira ediyor? Kaç lira?
Yani kaç? 250 bin dolar.
Kaç lira ediyor işte.
Çok para ediyor.
Yani rakam hesaplayamıyoruz biz yani diyorsun.
10 milyon falan.
Herhalde saati alamadığı için kızmıştır. Demek ki aracılık etmemiş. Demek ki saati şey yapsa hani Fatih Altaylı'da öyle bir güç var ki mesela 10 milyonluk saati 1 milyon düşürebilir mesela. 1 milyona 2 milyonu düşürebilir falan. Şimdi cüp bu şeyi gösteriyor işte. Hamuduyla götürmeyi gösteriyor. Cübbeli'nin kızına 10 milyonluk saat alabilecek kadar bir insan saat alıyorsa abi 10 milyonluk, onun en aşağı 10 milyon doları vardır. En aşağı. En aşağı 10 milyon doları vardır. Çünkü insan saate bütün servetini vermez. Hani evine son servetini verebilir. Biz gariban vatandaşlar şöyle yapar mesela. Ya paramız yok, kredi çekelim ev alalım falan. Son parasını evine verir. Garibanlar son parasını arabasına verir. Ama bunlarda öyle bir şey yok. Bunlar da saate mesela bir ev kadar para veriyor. Adam ev kadar para verdikleri adamların bir sürü parası vardır. İşte bu adamı hala başımızın üstünde tutuyoruz. Bu adam hala paylaşılıyor. Bu adama cevap veriyoruz. Cübbeliye. Cübbeli sevimli, cübbeli tatlı, cübbeli çok iyi niyetli. Bak ne kadar espritüel, ne kadar komik. Anlatıyoruz, anlatıyoruz, anlatıyoruz. Rezil rüsva bunlar tarikatçı ya. Bunlar işte bir de şey diyor ya. Bana dokunan yandı. Ona getiriyor. Bana dokunan yandı. Fatih de yandı. Biz de dokunduk ya, şimdi biz de yanarız. Yıllardır dokunuyoruz size, o cübbelilere, İsmail Ağa cemaatine. Yakın bizi. Yakın, siz de yakın. Şimdi daha acısı, Cübbeli böyle bir şey yapıyor. Tamam mı? Saat için aracı falan filan. Ya Fatih Altaylı da madem bu kadar siz birbirinizi sevmiyorsunuz. Ya Cübbeli de ya. Bir delikanlı olsa daha öncesinde sana bu lafı söylemeden önce de ki ya hayırdır de ya. Kızlarına de şey yapan 10 milyonluk saat alan şeylere bakalım. Tarikat liderlerine bakalım falan. Bir laf sok ya. Bir laf sok. Hiçbir şey söylemiyorsun. Sonra sana saldırdığında geliyorsun diyorsun ki böyle böyle olmuştu, böyle böyle olmuştu. Bu millet bu adamlara kesinlikle şey yapmamalı abi.
Dikkate almamalı. Bunlara gereken cevabı vermeli diye düşünüyorum.
Evet, sorularımız bu kadardı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gündemimiz bitti.
Var olsunlar.
Bugün kısa bir program oldu.
Ne oldu?
Kısa bir program oldu.
Ya kısa olsun zaten. Yani şu 25 dakika olsun diyorum. Israrla 40-45 dakikaya kadar çıkarttırıyorsun yani. Neyse kısa yapalım. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Var olun. İyi ki varsınız. Programda engelleri hep beraber aşacağız. Paylaşırsanız çok çok seviniriz. Kendinize iyi bakın.